Merhaba, bugün sizlerle beraber bir yılbaşı çorabı yapacağız. Ee, benim ürünüm Moka Yarn sitesinden Pukka Lindo Baby Christmas. Çok yumuşak, tam yılbaşı için, kış için uygun bir ip. İsterseniz siz de kendinize veya sevdiklerinize bu iple güzel hediyelikler yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım. İşime dört tane zincir çekerek başlıyorum. Ve ilk zincirimin tepesine batıp kapatıyorum. iki zincir çekelim ve yaptığımız yuvarlağın içine on iki tane ikili trabzan dolduralım. on iki trabzandan sonra ilk yaptığımız zincirin tepesine batıp işimizi şöyle kapatalım. Bu yaptığım otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için uygundur. Şimdi ikinci sırada iki zincir çekip her birinin tepesine ikişer kere trabzan yaparak toplamda yirmi dört tane trabzan elde edelim.
Ben de gelmem bakalım, sen okuyacaksın da. Ben de okuyacağım da yani sen başlatacaksın, sen bağıracaksın. Tabii. Çünkü ben sana söylemem de ondan aradım beni. Ondan işte erken gelir. Erken toplanırlar günler kısa diye.
Tamam. Bilmem valla şey, erken olsun dediler de. Hmm, tamam, tamam. Hı hı. İyi vallahi ne yapalım işte. Ben buradayım. Onlar gibi ördü ördü biraz şey yapalım. Açlar ki. Ördüklerimizi örüyoruz. Hı hı. Yok yok. Aman bir sürü şeyler söylüyor. Hı hı. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Olsun. Sen de.
yirmi dört tane trabzan yaptıktan sonra yine zincirimizin tepesine batıp kapatıyoruz. Şimdi bu burun kısmımız olacak. İki sıra arttırma yapacağız bu şekilde. İki sıradan sonra artık yirmi dört ilmeğe ulaştıktan sonra otuz beş santime ulaşana kadar yirmi dört ilmeği örerek arttıracağız.
Evet, sıramızda yirmi dört tane trabzanımızı yaptık. Kapatıyorum. Ve bir üst sıraya geçiyorum. Yine iki zincirle yine yirmi dört trabzan yaparak sıramızı tamamlayacağız ve bu şekilde otuz beş santim olana kadar, işimizin boyutu otuz beş santim olana kadar örelim. Daha sonra tekrar buluşalım. Şimdi çoraplarımızı ördük. Çoraplarımız topuksuz oldu. Ama bir sıkıntı yok. Ayağınıza geçirdiğinizde ayağınızın şeklini alacaktır. Siz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz çoraplarınızı. Benim için bu uzunluk yeterliydi. Ben bir de çorabımın yanına şöyle küçük pomponlar ekledim. Şunun gibi. Şimdi bunu da diğer diğerinde olduğu gibi sabitleyeyim. Ve son halini göstereyim size. Evet, bu kadar. Çorabımız hazır. Kendinize, sevdiklerinize çabucak örebileceğiniz bir çorap. İsterseniz bu iple hırka, battaniye, yelek, atkı, ne bileyim daha birçok şey örebilirsiniz. İpin dokusu çok yumuşak ve tam kış ipi, yumuşacık ve sıcacık. Şimdilik bu kadar. Başka projelerde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.